Lan dur, e, kameranın önünde şey yapma.
Efendim sizi kısaca tanıyabilir miyiz? Adınız, soyadınız ve bugüne kadar hangi görevlerde bulundunuz?
Evet, bin dokuz yüz altmış dokuz Sakarya doğumluyum. Evli ve Allah bağışlasın iki evladımız var. Endüstri yüksek mühendisiyim. Halen doktora çalışmalarıma devam ediyorum Sakarya Üniversitesi'nde. Ee, çeşitli şirketlerde, büyük şirketlerde e, genel müdürlükler görevimi yaptıktan sonra son dönemde kendi şirketim yönetim danışmanlığı işiyle uğraşıyorum. Yine Adapazarı'ndayım. Bu vesileyle bütün Sakarya camiasına buradan selamlarımı ve hürmetlerimi hemşerilerime iletiyorum.
Efendim iki bin on beş seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday adaysınız.
Evet.
Zannedersem iki bin on bir seçimlerde de aday adayı olmuştunuz.
Doğrudur. Doğru.
Şimdi siz bu hususta neler söylemek istersiniz?
Evet. Kısacası bizim duygularımızı ifade edebileceğimiz yegane parti Türkiye'de Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Zira Türk dünyasının, Müslüman dünyasının, coğrafyasının bir ve beraber olabilmesi için ve ülkümüzü, hedeflerimizi, tarihten gelen bu coğrafyadaki bütün bağlarımızı, kopan bağlarımızı yeniden yeşertmek için ve aziz milletimizi İslam yolunda bu sancaktarlığına devam etmesi ve herkesin hakkını ve hukukunu korumak için Milliyetçi Hareket Partisi'ni kendi görüşlerime uygun tek parti olarak buldum ve onda yıllardır büyük bir çabayla, gayretle ve memnuniyetle çalışmalarıma devam ediyorum.
Efendim farz-ı mahal ki Milliyetçi Hareket Partisi'nden, Partisi'nden Sakarya'da milletvekili oldunuz.
İnşallah. Evet. Evet.
Milletvekili olduktan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gideceksiniz.
İnşallah.
Siz bir milletvekili olarak Sakarya'ya ne gibi hizmetler yapacağınızı şu anda düşünüyorsunuz?
İlk düşüncem, ben eşimle beraber kırk günlük evliyken depremde enkaz altında kalmış bir kardeşiniz. Dolayısıyla Sakarya'da hala bir afetle ilgili belki klasik olacak ama bir çalışma görmüyoruz. Allah korusun aynı olayı yaşadığımızda o gün bize sahip çıkan yüce Türk milleti Ankara'dan, Diyarbakır'dan, Edirne'den, Çorum'dan, Yozgat'tan, Artvin'den, Erzurum'dan koşan millet bizi sağ olsun baktı, doyurdu ve bize e, kendi imkanlarıyla, vergileri vasıtasıyla bu e, ilimizde Toplu konutlar yaptı, çadır kentler yaptı ama biz aziz milletimize güveniyoruz. Ama biraz daha planlı olmamız lazım. Biraz daha hazırlıklı olmamız lazım. Şu anda Sakarya'da biz bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde ne yaşadıysak hazırlık aşamasında başka hiçbir çaba ve gayret ve yerel yönetimlerden bunu görmedik. İnşallah bu konuda bir çaba göstereceğiz. Bir de gündemde olduğu için söylüyorum. Bunu konuşmamda da arkadaşlarıma ifade edeceğim. Bizim bir bakanımız var Sakarya'dan. Kadın ve aile ve sosyal politikalar konusunda çalışıyor. Fakat bugün doğum evi hastanesinde bebeler yerlerde yatıyor. Anneler çocuklarını hastaneye getirip tedavi için getiriyorlar. Anneler enfeksiyon kapıyorlar. Allah bize nasip ederse biz burada bu hastaneyi, çocuk ve kadın doğum ve çocuk hastanesini büyük bir hastaneye kuracağız. Ve buna da inşallah Alparslan Türkeş Hastanesi adını koyacağız inşallah.
Peki efendim, başarılar diliyorum size.
Sağ olun.
Çok kıymetli hanımefendiler, çok kıymetli beyefendiler, değerli dava arkadaşlarım, kıymetli hemşehrilerim, bir milletvekili aday adayı tanıtım toplantısında yine beraberiz, beraber olduk. Bu kadar güzel bir katılımla bu toplantıyı yapmaktan ötürü de çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün burada Aday adaylığı başvurusunu yapacağını açıklayan yirmi beşinci dönem milletvekilliği genel seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekili olarak kadrolarında görev yapmak düşüncesiyle bu yola girmiş olan ve aday adaylığı iradesini açıklayacak olan çok kıymetli bir ağabeyimiz yanımızda. Sayın GÖKHAN TAŞDEVİREN daha önce yirmi dördüncü dönem değil mi? Evet. yirmi dördüncü dönem milletvekili adaylarımızdan. Kendisi partimizin yönetim kurullarında, icra kurullarında görev yapmış değerli bir insan. Birçok noktada kendisinin faal görevinin olmadığı zamanlarda da her daim teşkilatlarla beraber, teşkilatların içerisinde, teşkilatlarımızın, dava arkadaşlarımızın iyi gününde, kötü gününde hepsinde onlarla beraber olmuş olan çok kıymetli bir arkadaşımız, dava arkadaşımız. Ben çıkmış olduğu yolda kendisine başarılar diliyorum. Kendisinin ilmi, fenni noktada birikimlerinin de biz idrakindeyiz. Milliyetçi Hareket Partisi'ne düşünceleriyle, tavrıyla, duruşuyla katkı sağlayacağını düşündüğümüz bir arkadaşımız. Çıkmış olduğu yolda Allah yar ve yardımcısı olsun. Milliyetçi Hareket Partisi'ne de inşallah GÖKHAN TAŞDEVİREN ve onun gibi birçok aday adayının da e, büyük katkılar sağlayacağına inanıyorum. Milliyetçi Hareket Partisi açısından bu seçimin hayati önemde olduğunu her defasında dile getiriyoruz. Her ortamda bunu ifade etmeye çalışıyoruz. Anlıyoruz ki bütün ülkücü hareket, milliyetçi hareket bu meselenin hassasiyetinin idrakinde. Ben buradaki kalabalıktan, burada hazır bulunanlardan hepsinin gözlerinden bunları okuyorum. Allah hepimize yardım etsin. Memleketi içinde bulunduğu durumdan kurtarmayı nasip etsin. Bu zulmü sonlandırmayı nasip etsin. Ve bu zalimlerin elinden bu memleketi kurtarmayı bizim elimizle kurtarmayı nasip etsin. Allah, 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 Yüce Allah bunlardan da hesabı bizim elimizle sordurmayı nasip etsin. Bütün temennimiz bu. Ben sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Değerli milletvekili aday adayımız Sayın Gökhan Taşdeviren'e mikrofonu verirken kendisine tekrar hayırlı uğurlu olsun diyor, tebrik ediyorum.
Değerli il başkanım, değerli büyüklerim, kardeşlerim, sayın basın mensupları, camiamızın ülkücü, geleceğimizin teminatı Bozkurtlar, Asenalar, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ayağınıza sağlık, emeğinize sağlık. Ayrıca sizlerden bugün bu salonda AK Parti'den, Cumhuriyet Halk Partisi'nden gelmiş kardeşlerimiz var. Onlara da bir alkış rica ediyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz, şeref verdiniz. Değerli dava arkadaşlarım, çıkmış olduğumuz bu yolda ben evvela, benden evvel ve benden sonra aday adayı olan bütün kardeşlerime, abilerime, hepsine başarılar diliyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. İnşallah hep birlikte bu davayı ilerletecek ve yedi Haziran'da A K P'yi sandığa hep birlikte bu salon gösteriyor, gömeceğiz inşallah. Gömeceğiz. Sağ olun Bozkurtlar. Teşekkür ederiz genç Bozkurtlar. Sağ olun. Bu hafta tıp bayramı. Bu nedenle bütün sağlık çalışanlarının, doktorların, hekimlerin ve hastanelerimizde ve sağlık kurumlarında görev yapan bütün camianın hepsinin tıp bayramını kutluyorum. Ama her şeyden daha ileride bu hafta aynı zamanda şehitler haftası. Dolayısıyla ben buradan rahmetli Ruhi Kılıçkıran, Sayın Mustafa Pehlivanoğlu rahmetli şehit ve son şehidimiz Fırat Çakıroğlu kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Onların davası üzerinde, onların şehadeti üzerinde yükselen bu davada biz de çorbada bir tuzumuz ama annemizden aldığımız duayla ya şehit ol ya gazi diyerek karşınıza geldik. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun. Tabii, tabii üniversiteleri işgal edilmiş bir duruma tekrardan geldik. P K K'nın, bölücülerin Güneydoğu'da ve Doğu'da sokakları işgal ettiği gibi devletin alandan işte bir genç kardeşimiz, bir ülküdaşımız, bir dava arkadaşımız burada bana ne dememiştir. Burada bu dava arkadaşımız durumdan vazife çıkartmıştır. Polise de müracaat etmiştir, üniversiteye de müracaat etmiştir. Lakin çabaları sonuçsuz kalınca önce kalbiyle, sonra diliyle, en sonunda da eliyle müdahale ettiği o koridorlarda, sınıflarda komün bir, komün iki diye yazılan o üniversite sınıfları sınıf bir, sınıf iki yerine yazılan Bu tabelaları yerinden indirmek istemiş, hak yolda şehit olmuştur. Bu dava arkadaşımız bize, ben hissiyatımda şunu bize söylemektedir esasında. Sizin anneleriniz ağlamasın ama benim anam ağlasın demiştir. Gökte melekler hüzünlensin ama benim aziz milletim hüzünlenmesin demiştir. Gök yarılsın, çöksün ama milletim diz çökmesin demiştir. Yer yarılsın, pare pare dilimlensin ama ve lakin devletim bölünmesin demiştir. İsimlerini yaşatacağız Allah'ın izniyle bu davada. Ölmez. Fakat bu ülkede rahmetli Mustafa Pehlivanoğlu'nun şiirini okuyan ve gözyaşı döktüğünü televizyonlara gösteren o dönemin Sayın Başbakanı o mektubu okurken bazı cümleleri okumamıştır. Mustafa Pehlivanoğlu o mektubunda şunu da demiştir. Mustafa'lar ölmez, Allah davası ölmez, milliyetçilik yaşar demiştir. Bunu neden okumamıştır Başbakan o dönemde? Okuyamamış mıdır? Unutmuş mudur? Ama biz bunları unutmayız. Ve kendisini idama götüren hakimin söylediğini de burada hatırlatmadan vazgeçemeyeceğiz. Efendim bir saat önce soldan birisini asmıştık, bir jandarmayı vuran bir solcuyu. Eşitlik olsun diye Mustafa Pehlivanoğlu'nu as, astık diyebilmiştir yüreği yetmeyenler. Ve bugün referandumda iki bin onda Kenan Evren'i yargılayacağız diyen yine o dönemin başbakanı Kenan Evren bir an önce ölsün diye dua etmektedir ama bir türlü can verememektedir. Çünkü bir türlü de yargılayamamaktadırlar. Her gün inanıyorum, her gün ölsün diye dua etmektedirler. Biz bu adamı yargılayamadık, millete de söz verdik demişlerdir. Ama sözlerini hiçbir yerde tutamamışlardır. Değerli dava arkadaşlarım, biz bu davada ciddi bir kumpasın içine girdik. Türk milleti olarak. Bakın buradan sesleniyorum. elli beş bin Türk işçisi Libya'dan kovulmuştur. Sıfır sorun politikası. Bakın Suriye ile hiçbir ortaklığımız, bağımız, komşuluğumuz, dostluğumuz kalmamıştır. Sıfır sorun politikasından. Bakın Irak'ta neler olmuştur. Süleyman Şah Türbesi'ni kendilerince bir gecede taşıyanlar bunu bir başarı ölçüsü olarak ortaya koyarken biz onlara şunu söylüyoruz. Anne sütü ilk dört ay lazım. Siz nasıl, siz nasıl bunu bir başarı olarak anlatıyorsunuz?
Bu milletin zekasıyla alay mı ediyorsunuz? Ben rahmetli Atatürk'ü, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek naaşına o dönem yürümek isteyen hainlere ordularımı güneye sarkıtırım diyen Kemal Atatürk'ü özlüyoruz. Ve biz aynı zamanda Fransua'ya mektup gönderen Kanuni Sultan Süleyman'ı özlüyoruz. Siz de bunlardan bahsediyorsunuz tarihinizden de siz türbe kaçırıyorsunuz Allah aşkına. Bunun neresindesiniz Allah aşkına? Fakat dava büyük. Zira İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy Kastamonu hutbesinden önceki vaazında şöyle seslenmişti. Yanında Hindistan, Afganistan ve Pakistan'dan alimleri de getirmişti. Demişti ki dostlarımız, kardeşlerimiz bizlere kadınlarının, kızlarının istiklal mücadelesinde Türk milleti bu davada galip gelsin diye altınlarını gönderdiler Hindistan'dan, Afganistan'dan, Pakistan'dan, Mısır'dan, Libya'dan. Fakat bunu söylemeden edemeyeceğim dedi. Mehmet Akif dedi ki, bana diyorlar ki bu alimler, Mısır İslam'ın beynidir. Hindistan İslam'ın kalbidir. Anadolu'daki Türk milleti de İslam'ın kafasıdır, gözüdür, gövdesidir, koludur, bacağıdır. O yüzden sizin kolunuz, bacağınız, İslam'ın gövdesi düşmesin diye bu altınları size getirdik diyen Müslüman alemi bugün Libya ile kavgalı, Suriye ile düşman, Irak'la ne yapacağını bilmeyen, İran'la husumetli. Allah aşkına fark etmiyor mu benim aziz milletim? Bir daha bu duruma düştüğümüzde kimse bize bir dua etmesin diye uğraşıyorlar. İşte bunu tersine çevirecek yegane kudret Milliyetçi Hareket Partisi'ndedir. Allah'ın izniyle biz de bu davada bunu tersine çevireceğiz hep beraber arkadaşlar inşallah. Değerli dava arkadaşlarım, son olarak yerelde değinmeden geçemeyeceğim. Bizim bir bakanımız var Sakarya'dan. Çok arzu etti herkes. Bu kadar milletvekili veriliyor. Bir de bakan verilmedi Sakarya diye. Ayşenur İslam. Aile ve Sosyal Politikalardan sorumlu bakanımız. Buradan sesleniyorum.
Bizim hanım arkadaşlarımızla beraber ben kadın doğum hastanesine gideceğim. Bebekler yerlerde yatıyor, yer yataklarında yatıyor. Anneler çocuklarını almışlar, tedavi ettireceğim diye hastaneye gelmişler. Anneler enfeksiyon kapıyor. Üç gün sonra da anneleri yatırıyorlar. Siz yol yaptık, siz hastane yaptık diye övünüp duruyorsunuz. Sakarya'da yaptığınız bir tane hastane yok. O İzmit Caddesi'ndeki hastaneye sadece yatak ilavesi yaptınız. Diğer bütün hastaneleri de Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidar ortağı olduğu döneminde yapıldı. Şu Sakarya'ya aile ve sosyal politikalar neyse sorumlu bakanı, artık diyorum ki bakma, bir el at. Bu insanları bu yerlerde yatmaktan, enfeksiyon kapmaktan kurtar diye sesleniyorum. Ama, ama yapamazsınız. Neden? Çünkü hastaneleri kurmak birilerinin elinde değil, bir yerden icazet alması gerekiyor. Dolayısıyla sözlerime son verirken şunu Allah'tan niyaz ediyorum. Allah'ım sen bize bu dönem bu A K P'yi devirip Milliyetçi Hareket Partisi'ne iktidar olmayı nasip eyle ve bizlere de bu burada toplananların elinden vesilesiyle gerekirse de cebimizden Sakarya'ya bir büyük kadın doğum ve çocuk hastanesini yapmayı bize nasip eyle ve adını da Başbuğ Alparslan Türkeş koymayı nasip eyle Allah'ım. Biz de ülkücü gençlerle gurur duyuyoruz. Allah hepinizin yar ve yardımcısı olsun. Çıktığımız bu yolda bir ve beraber olacağız. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Saygılarımla, sevgilerimle. Sağ olun, var olun.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın inşallah. Arkadaşlar aşağıya hep beraber bir fotoğraf verelim. Adet olduğu üzere. Tabii tabii.
Tebrik ederim hanımefendi.
Hayırlı olacak inşallah.
Allah tamamını erdirsin. Hayırlı olsun.
Salonlar almasın inşallah. Ahmet abi nasılsın?
Efendim hayırlı olsun.
Fikri abi alıyoruz aşağıya.
Ahmet Demirci yok. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Varlığın yeter. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Hayırlı olsun.
Aşağıda görüşürüz.
Çok teşekkür ederim. Bu kadar sıkıntının arasında bizi yalnız bıraktınız. Allah razı olsun.
Nasılsınız? İyi misiniz? Hayırlı olsun.
Çıkacağız tabii ki. Hemen Tamam.
Ben de gelemiyorum. Ben arabaya
Çok sağ olun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Allah razı olsun. Kan çekiyor, ne yapalım?
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
İnanıyorum ben sana. Zafer. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Geldi. Helal olsun. Allah. Amin inşallah.
Hayırlı olsun. Amin beraber. Bir yola çıktık beraber.
Allah muhafaza etsin.
Şu arada hayırlı olsun. Oradan geldim, karşınızda yaptım.
Hay maşallah, hay maşallah.
Arkandayız.
Eyvallah. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. E geldik dostum yanına. İnşallah. Eyvallah. Yok buradaydım. Ben buradaydım. Hadi görüşürüz. Hadi yolunuz açık olsun.
Ne bileyim, hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Aşağıda fotoğraf alıyoruz arkadaşlar.
Hayırlı olsun. Allah yolunu açık etsin.
Çok teşekkür ederim.
Hocam görüşürüz.
Hadi selam söyle.
Görüştüm. Çok
Aşağıda bekliyorlar ya.
Beraber aynı duyguları.
Gençleri teker teker öpme. Herkes aşağıda fotoğraf çektirmeye bekliyor.
Harika. İndiriyoruz, sonra kaldırıyoruz. Evet.
Sahilde şu an Hanife Şahin. O da kendi
Hadi abi, hadi abi.
Çıkmasın da görürüm size.
Emine nerede? Şöyle gel yanıma. Evet. İyi mi? Bir çeksinler. Evet bayanlar bozkurt kalsın.